Hoş geldiniz Spotlight. Buyurun. Çok heyecanlıyım. Bu akşam G Q Moti var. Bu başka bir şey. Burada Afra'yı görüyorlar. Televizyonda Seyran'ı izliyorlar. Aynı zamanda benim doğum günüm.
Bu kadar planlı ve gerçekten işinin, yani o işin üstüne yatıp o kadar düşünen, şunu olsa ne olur, bunu olsa ne olur.
İstenilen look, kıyafetin tonu.
Afra'yı da çok iyi yansıtan bir elbise.
Zamansız bence.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan Afra Saraçoğlu'ndan yeni bir röportaj geldi. İşte bu görüntüleri Dizi Haberler kanalı olarak size için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyacağım. Katıldığı ödül gecesini anlattı Afra Saraçoğlu, giydiği kıyafetleriyle zaten gündem olmayı başarıyor arkadaşlar, başarıyor. İşte o görüntülerden biri de bugün Afra Saraçoğlu'nun sıcak röportajı oldu arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.